Evet, Ankara Balgat One Way'de 7 marka 30 model aracın gizli özelliğini açmaya devam ediyoruz. Bugünkü misafirimiz Zonguldak'tan gelen arkadaşımız. İsmi yine soracağım. Sinan Bey. <laughs> Akşam vakti olunca Sinan Bey'in aracına hareket halinde video izleme, açılış animasyonu mesela GT Line gösterelim. Kapıyı açalım abi. Açılış animasyonunu GT Line yaptık. Birazdan göreceksiniz. Bakın şeklinde. Hareket halinde video izleme, fotoğraf izleme, onları yaptık. Lastik basınçlarını bardan PSI'ye çevirdik 32-33 diye. Size özellikle göstermek istediğim bir özellik var. O da aracı kilitlediğimizde, açtığımızda bakın şimdi kumandadan yapacağım. Aracı açıyorum. Bakın flaşör etkili karşılama. Kilitliyim. Aynı şekilde yine flaşör etkili karşılamayla uğurlama yapıyor. Arka ledleri de göstereceğim aynı şekilde. Bakın açtım aracı. Çakarlı yanıyor arka ledler. Yine kilitliyorum. Çakarlı yanarak kapanıyor. Bir de görsel alarmı gösterelim. Araç kilitli. Camın kırılıp kapıyı içeriden açalım Sinan Bey. Kapıyı açtığımızda 5 saniye sonra araç dörtlerle uyarı vermeye başlıyor. Yani araca müdahale edildiğini gösteriyor. Ve kumandanın açma tuşuyla bunu iptal edebiliyorsunuz. Ankara Gizli Özellik Kodlama, Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçların gizli özelliklerini eksiksiz açıyoruz. 0505 264 0780.